20 Temmuz 1969'da tüm dünya nefesini tuttu. Dünyadan yola çıkan iddialı bir görev olan Apollo 11, Ay yüzeyine ulaştı. Amerikalı astronot Neil Armstrong, Ay'a ayak basan ilk insan oldu. "Benim için küçük bir adım, insanlık için dev bir sıçrama" sözleri tarihte yankılandı. Buzz Aldrin kısa süre sonra ıssız ama büyüleyici bu manzarada Armstrong'a katıldı. Uluslarının zaferinin sembolü olarak Amerikan bayrağını diktiler. Daha da önemlisi, deneyler yaptılar ve ay örnekleri topladılar. Bu inanılmaz olay, Soğuk Savaş sırasında gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, uzayda üstünlük için kıyasıya bir rekabet içindeydi. Ay'a iniş, Amerikan teknolojik gücünü gösteren belirleyici bir andı. Dünya çapında tahmini 530 milyon insan Apollo 11 görevinin televizyonda nasıl gerçekleştiğini izledi. Bu insanlığı hayranlık ve merak anında birleştiren ortak bir deneyimdi. Çok sayıda kanıta rağmen Ay'a iniş hakkında komplo teorileri ortaya çıktı. Bazı kişiler bu tarihi olayın gerçekliğini sorguladı. Uzay yarışını kazanmak için sahnelenen ayrıntılı bir aldatmaca olduğunu iddia ettiler. En popüler teorilerden biri, Amerikan bayrağı etrafında dönüyor. Komplo teorisyenleri, bayrağın rüzgarda dalgalanıyor gibi göründüğünü savunuyorlar. Ancak, ayda atmosfer yoktur, bu yüzden rüzgar olmamalıdır. Başka bir teori, ayda çekilen fotoğraflarda yıldızların olmamasına işaret ediyor. İniş gerçek olsaydı, gökyüzünün yıldızlarla dolu olması gerektiğini savunuyorlar. Hatta bazıları astronotların Van Allen radyasyon kuşaklarından yolculuktan sağ çıkamayacaklarını iddia ediyor. Dünyayı çevreleyen bu kuşaklar, önemli bir koruma olmadan ölümcül olacak yüksek düzeyde radyasyon içeriyor. Dalgalanan bayrağın açıklaması kolay. Bayrağın üst kenarı boyunca teleskopik bir direk uzanıyor. Bu, bayrağın açılmasını sağlayarak esintide dalgalanma yanılsaması yaratır. Görünen hareket, astronotların bayrak direğini yerleştirmesinden kaynaklanmaktadır. Fotoğraflarda yıldızların olmaması temel fotoğrafçılık meselesidir. Güneş tarafından aydınlatılan ay yüzeyi çok parlaktır. Astronotların uzay giysileri ve ay modülü de güneş ışığını yansıtıyor. Bu parlak öğeler fotoğrafları aşırı pozlayarak daha sönük yıldızları görünmez hale getiriyor. Van Allen kuşaklarına gelince, Apollo görevleri radyasyona maruz kalmayı en aza indirecek şekilde tasarlandı. Uzay aracı kuşaklardan hızla geçti ve astronotlar koruyucu giysiler giydi. Toplam radyasyon dozları kabul edilebilir sınırlar içindeydi.
Aldatmaca teorilerini çürüten en ikna edici kanıtlar, bağımsız kaynaklardan geliyor. Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ile rakip olmasına rağmen, Ay'a inişi hiçbir zaman tartışmadı. Kendi izleme istasyonları vardı ve görevin gerçekliğini doğrulayabilirlerdi. Dahası, Ay yörüngesinden gelen son yüksek çözünürlüklü görüntüler, Apollo iniş alanlarının açık kanıtlarını gösteriyor. Ay aracının bıraktığı izler, Ay modülünün iniş aşaması ve hatta Amerikan bayrakları hala görülebiliyor. Apollo 11 Ay'a inişi, insan dehasının ve keşif arayışının bir kanıtı olan gerçek bir olaydı. Kanıtlar yadsınamaz ve onu çevreleyen komplo teorileri bilimsel inceleme altında çöküyor. Ay'a iniş, nesilleri yıldızlara ulaşmaya teşvik eden çığır açan bir başarı olmaya devam ediyor.